Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün beraber size T R T Keloğlan oyununu tanıtacağım. Süper bir şey bence. Bir bugün bakacağız bakalım. Ben yükledim. Birazcık müzik sesi fazla ama güzel bence. Kapatabiliyormuşuz ama neyse. Tamam. Başlayalım direkt ya. Evet arkadaşlar, şu an başladık da nasıl koşacağız oraya kadar biz? Ağacın üstüne çıkamıyoruz mu? Hocam oraya çıkamayacağız biz. Arkadaşlar. Allahu Ekber. Ne oluyor diyor. Evet arkadaşlar. Nasıl gideceğiz ki buradan şimdi? Değil mi? Ne olacak şimdi bize burada, öleceğiz mi? Ne yapacağız? Allah Allah. Arkadaşlar bilen varsa yorumlara yazsın lütfen. Abi oyun bitti. Nasıl biteceğiz? Baştan başlayayım bir. Ya şunların üstünden gidelim işte ya. Abi çok kötüyüz. Oyun berbat abi. Ya Allah'ım ya Rabbim. Ya nasıl, niye zıplamıyor ya? Berbat bir oyun. Oyun birazcık kötü arkadaşlar ama umarım beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere.